Herkese selam. Muğla, Milas, Bozbük bölgesindeyiz. Burada size 4+1 fakat 5+1'e dönüştürebileceğiniz muhteşem bir yazlık tanıtacağım. Bulunduğumuz sitede daha önce hala satılıkta olan 5 milyon 500 bin TL bir yazlığımız daha var. Şimdi çekeceğimiz yazlık 6 milyon 250 bin TL. Bir de bunun yan tarafında bir yazlığımız daha var. Onun da fiyatı 6 milyon 500 bin TL. Bu fiyat aralıkları neden böyle değişiyor diye soracak olursanız, işte birinin tadilata ihtiyacı var, tadilata ihtiyacı yok. Bulunduğu bahçenin metrekaresi vesaire bu fiyatları belirliyor. Şu an benim içinde bulunduğum bahçenin hepsi size tanıtacağım 6 milyon 250 bin TL'lik yazlığa ait bahçe alanı. Çok büyük bir bahçe alanımız var. Yani 140-160 metrekare arasında sadece ön tarafta bulunan bu bahçe alanından bahsediyorum. Buraya inen hemen mutfak kapısından, birazdan mutfağa girdiğimiz zaman mutfak kapısından çıkıp bu merdivenlerden inip bahçe alanına gelebiliyorsunuz. Buraya masa sandalye attığımız takdirde arkadaşlarımızla, ailemizle çok güzel zamanlar geçirebiliriz. Denize yaklaşık olarak en fazla 900 ya da 1000 metrelik mesafedeyiz. Bahçe alanımız çok geniş. Bu ön taraftaki bahçe alanı. Şimdi sizi yan taraftaki bahçe alanına göstereceğim. Arka cephedeki bahçe alanı. U şeklinde gidiyor bahçe alanımız. Yazlığımızın bahçe payı gerçekten çok büyük. Öndeki bahçe payına 150 metrekare dersek, hemen şimdi size göstereceğim alana da ortalama 50 metrekare dersek 200 metrekareye yakın bir bahçe alanımız bulunmakta. Görmüş olduğunuz şu an içinde bulunduğum bahçe alanında tekrardan bu 6 milyon 250 bin TL'lik yazlığa ait bahçe alanı. Hemen salondan bir kapımız var. Kapıdan çıktığımız takdirde, merdivenlerden indiğimiz takdirde bu bahçe alanında olabiliyoruz. Birazdan çelik kapıdan giriş yapacağız. Bu bahçe alanına çıkan kapıyı da size göstereceğim. Şimdi çelik kapıya doğru gidelim. Çelik kapıya giderken size çelik kapının sağında solunda bulunan veranda alanlarını göstermek istiyorum.
Bu arada çelik kapı dedim fakat çelik kapı değil, çok özür dilerim. Pimapenle yapılmış bir kapımız var. Hemen giriş tarafında dar bir koridorumuz var. Daha sonradan veranda alanına gelmiş oluyoruz. Az önce size tarif ettiğim bahçenin hemen karşısında bulunuyor. Şurada bir kapımız var. Salondan veranda alanına açılan kapımız. Hemen yan tarafında da bir kapımız var. O da mutfak alanından veranda alanına gelebileceğimiz kapımız. Buranın üst tarafını kapatıp yazın güneşten korunabiliriz ya da bunu birçok yazlık sahibi yapmış. Cam mekanlarla kapatıp burayı kış balkonu haline getirebiliriz. Kışın kalmak isteyenler için alternatif olacaktır. Şimdi kapımızdan, ana giriş kapımızdan giriş yapalım. Ana giriş kapımızdan giriş yapar yapmaz hemen sol tarafta hem banyo hem lavabo hem de tuvalet olarak kullanılan bir alanımız bulunmakta. Devam ettiğimiz takdirde hemen şurada çamaşır makinesini koyulduğu, şimdiki mal sahibinin çamaşır makinesini koyduğu bir depolama alanı var. Bu alanı da kapatabilirsiniz bir kapıyla. Hemen ayrı mutfak alanımıza geçelim. U şeklinde giden bir ayrı mutfağımız var. Dolaplarımız eski model fakat herhangi bir deformelik bir durumu yok. Deforme olmamış. Hemen mutfak alanından az önceki veranda alanına giden bir kapımız var. Bu alandan hemen salon alanına geçelim. Çok geniş metrekarelere sahip salon alanındayız. Yani şöyle söyleyeyim, normalde bizim tanıttığımız %80 yazlıklarda, villalarda bu alan salon alanı fakat bu alana dahil mutfak alanı da olduğu için biraz daha dar bir şekilde alıyor salon alanı. Burası sadece salon alanı olduğu için gayet geniş metrekarelere sahip. Hemen karşı tarafta boydan boya bir camımız var. Bahçe alanına bakan ve bir kapımız var. Bahçe alanı ve veranda alanına çıkan. Ayrıca ön taraftaki bahçe alanına çıkan kapımız var. Bir de arka tarafa çıkan bir kapımız var. Burada gene bir balkonumuz var. Buradaki çoğu yazlık sahibi eğer yaşlı bir bireyimiz varsa ailemizin içinde burayı camlarla kapatıp oda şekline ya da işte komple beton, gaz betonla kapatıp oda şeklinde aldırmışlar. Burayı komple kapatıp şu an kameramanın bulunduğu bölgeyi kapı yapıp burayı da oda şeklinde almışlar. Oradan inip hemen bahçe alanına geçebiliyoruz. Şimdi bir üst kata çıkalım. Salonu tanıttık. Ayrı mutfağı tanıttık. Lavabomuz, banyomuz vardı. Balkon alanlarını, veranda alanlarını tanıttık. Şimdi bir üst kata çıkıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi mermerlerden yapılmış bir merdivenimiz bulunmakta. Bir kişinin rahatlıkla çıkıp inebileceği boyutlara sahip. Merdivenlere çıkar çıkmaz hemen sağ tarafta ortak kullanım banyo WC alanımız var. Burası da alt kattaki kadar geniş metrekarelere sahip banyo alanı. Onun hemen ilerisinde ise bir balkonumuz var. Burada mola verebileceğiniz, sigara, çay, kahve içebileceğiniz boyutlarda bir balkon alanı diyebilirim. Buraya masa sandalye atamazsınız. Ama dediğim gibi mola vermek için gayet ideal. Merdivenlerden çıkarken hemen karşı tarafta birinci odamızı tanıtayım. Görmüş olduğunuz gibi iki tane tek kişilik yatak. Hemen karşısında elbise dolabı olmasına rağmen gene de bir yaşam alanı, bir yürüme yolu kalıyor bize. Yürüme alanı kalıyor bize. Hemen burada bir penceremiz var. Bahçe alanına bakan, yan tarafında da bir penceremiz var. Bahçe alanına bakan, ilk tanıttığım bahçe alanına bakan. Hemen ikinci odamıza geçelim. Bu ikinci odamız daha önce balkonmuş fakat burayı oda şekline dönüştürmüşler. Görmüş olduğunuz gibi cam mekanlarla kapatıp burayı oda haline dönüştürmüşler. Az önce size salon alanında bahsettiğim balkon alanı gibi düşünebilirsiniz burayı. Aşağıdaki gibi balkon alanını kapatmışlar. Hemen burada üçüncü odamıza geçelim. En küçük odamız burası. Ortalama 8-10 metrekare civarında bir odamız var. Yani bu oda bu yazlığa göre küçük, en küçük odamız. Fakat bizim tanıttığımız Akbük'te, Didim'deki villaların oda boyutları kadar diyebilirim. Gayet kullanışlı, gayet güzel, çocuk odası olarak da kullanabilirsiniz. Dördüncü odamıza geçiyoruz. Gene iki tane iki kişilik yatağımız var. Hemen karşısında elbise dolabı, arka bahçeye bakan iki tane penceremiz bulunmakta. Burası da gayet kullanışlı, gayet büyük metrekarelere sahip oda. Bir üst kata çıkalım, teras katına çıkalım. Yani şöyle söyleyeyim size, yazlığımızda herhangi bir tadilatlık bir durum yok. Yani keyfi bir tadilatlık durum yapabilirseniz yaparsanız. Ama kişisel eşyalarınızı alıp gelip yerleşebileceğiniz bir yazlıktan bahsediyorum. Şu an bulunduğum teras alanı en küçük teras alanı. Onun hemen yan tarafında ise teras alanının devamı niteliğinde geniş bir teras alanımız bulunmakta. 4 oda bana yetmez, kalabalık aileyiz diyorsanız eğer burayı da oda şekline dönüştürebilirsiniz. Burada toplam yanlış hatırlamıyorsam 104 tane yazlığımız bulunuyor. Emin olun yarısından fazlası teras alanı kapatmış bir vaziyette. Ekstradan bir oda yapmış. Zaten buradaki yazlıkların çoğu 5+1, 5+1 olmasının nedeni de dediğim gibi teras alanına oda yapmış olmaları. 4+1 yazlık tanıttık. Ortalama toplam 200 metrekare bahçe payına sahip. Sahilde özel sadece site sakinlerinin zaman geçirebileceği bir sosyal tesis var. Ortalama bir dönüm. 6 milyon 250 pazarlık payı var. Mükemmel bir konumdayız. Çam ağaçlarından oluşan ormanın içindeyiz. Bu bölge elit bir bölge. Bu bölge yatırıma açık bir bölge. Çünkü 4 tane 5 tane site var. Onun haricinde çevresindeki hiçbir yer imara açık olmadığı için bu sitenin Yarın öbür gün imar açıldığı takdirde bu bölgenin fırlayabileceğini öngörüyoruz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Dediğim gibi aynı sitede 5 milyon 500'e de 6,5'a da başka yazlıklarımız var. Onların da zaten paylaşımını YouTube kanalımıza yaptık. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı lütfen unutmayalım.